Fiyatlar şu an e, yükselecek. Yani yaklaşık yüz yüz elli arası olur, yüz elli dolar arası olur. Ben kendi tabii şahsi tahminimi söylüyorum. yüz yüz elli dolar arası olur. E, minibüsler, yani bu panel van tarzı dediğimiz araçlar iki yüz iki yüz elli dolar bandında olur. Tabii biz bu rakamları tasvip etmiyoruz. Ben şahsım adına ben tasvip etmiyorum. Neden tasvip etmiyorum? E, günlük bir araca yüz dolar, yüz elli dolar bence yüksek bir rakam. Ama tabii bu da bizim e, otomobil satın alışlarımızdan kaynaklanıyor. Orta segment bir araç, orta segment bir araç yedi yüz elli sekiz yüz bin lira. Kaskolar yirmi yirmi beş bin lira. Zaten sigortaları siz de biliyorsunuz. Yani buna işçilik, e, ofis giderleri, maliyetlerini de yükleyince bir aracın, bir aracın hiç çalışmadığı takdirde otoparkta yattığı zaman günlük üç yüz elli dört yüz lira gideri var. Çok bir karımız yok. Sezon başlar, Eylül'de sezon biter. Kış sezonuna giriyoruz. bir milyon T L'lik bir arabayı dört yüz elli beş yüz liraya kiraya veriyoruz. O da zaten kendini çıkarıyor. Kendi masrafını çıkarıyor. Yazın zaten bu iş olmazsa, Körfez ülkeleri Trabzon'a gelmezse para kazanamayız, bu işte yapılmaz. Oto kiralama artık yavaş yavaş bitiyor. Yani galeriye dönelim. Galeriye dönelim. Yani sıfır bir araç alıyorsun bir milyon T L'ye. Ee, günümüz şartlarında araç fiyatları sürekli yükseliyor. Hiç arabayı çalıştırmazsan kaskosunu yapma, otoparka çek. Ya bunu tasvip etmiyoruz. Ama artık buna doğru itiyorlar bizi. Hiç arabayı kiraya verme, bu sektör bitiyor. Arabayı al otoparka çek ve iki ay sonra bir milyon yüz bin lira araba. E sen bu arabayı iki ay çalıştırsan yüz bin lira zaten kazanamıyorsun. Yani net kar olarak. Bugün on beş bin lira bir personele sigortasıyla beraber giderimiz var. altı tane yedi tane personel yüz bin lira. E kaskolar her aracın on beş yirmi milyar kaskosu, e elli arabada bir milyon. E bunlar yüksek rakamlar. Arabalar düşsün. iki sene üç sene önceki gibi e yüz liraya araba alalım, yüz bin liraya araba alalım, yüz elli liraya kiraya verelim. Biz hamallığını yapıyoruz paranın yani. Şimdi her gün bir bakıyoruz günün sonunda bu kadar para ama yok.